Selamlar gençler, YouTube videomun ikinci videosu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars oynayacağız. <laughs> Ne bekliyorsunuz? Bu bir genelde oyun kanalı. En çok sevilen oyunda. En çok sevilen oyunda Brawl Stars. Bir, gençler bir parlaklığımı kısmam lazım. Biraz şarjım az. Bunun için üzgünüm. Az görebilirsiniz. Bir dahakine şarjımı doldurup geleceğim. Gençler yeni Brawl Pass geldi. Onun için birazcık görev yapacağız. Görevlerimize bakalım. on beş tane knockout görevi gelmiş. Bunu da yakında yaparım ben. Ee, Dynamike'ın hasar verme görevi var. Onu yapabiliriz. Birazcık değişik sesler gelebilir. Hesaplaşma girelim. Tek. Burada bakıyor beyler. O yüzden değişik sesler duyabilirsiniz yine. Onlar genelde burun çekme sesi olur. Aa, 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 saldır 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 saldır. Hücum! Dal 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 dal. Spoiler yemeyelim. Spoiler yemeyelim. Daha doğrusu o ne, pardon lan, telif yemeyelim. Telif yemeyelim. Telif yemeyelim. Telif yemeyelim. Ta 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 ta. Bir de gençler videoyu editlerken veya bakarken fazla konuşmadığımı, nefes sesimi genelde duyduğumuzu gördüm. Duyduğunuzu gördüm. O yüzden rahatsız olacağınızı da biliyordum. Bunun yüzünden e, videolarda artık daha çok konuşmaya ihtiyacım var. Tabii videoları telefondan falan çektiğim için e, videoyu şeyler gibi duydur, dura, dur, durduramıyorum, bilgisayar gibi. Bir tuşa basarak videoyu durduramıyorum. O yüzden sıkıntı. Yorum yapmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın beyler. Ne diyeceğimi bulamadım. O yüzden bunu dedim. Hayır hayır. Neyse. Yanımda bir tane de balon var. Onu sıkıyorum beyler. Rahatlatıcı video olacak biraz. Duyuyorsunuz. Birazcık gıcık edici bir ses. Ama olsun. Ee, cin görevini yapabiliriz.
Bu arada gençler yarın Deal- Dealer's Life'ı başlamayı düşünüyorum. Güzel oyun çünkü. Benim telefonuma da uygun. O yüzden ilk bölüm on dakikalık olacak. İkinci bölümlerde falan da on dakikalık olacak. Çünkü gençler sınırımız var biliyorsunuz. Sadece on dakika çekebiliyoruz. Sadece on dakika. Daha beni direkt öldürüyorlar olmuş. Böyle olmaz. Sese bak. Burada oynaması aşırı eğlenceli. Patlatıyoruz ortalığı. Bom. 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 Sıkamadım orada. Bam. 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 Bam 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 bam. <laughs> İngiliz alfabesi geldi aklıma. Neyse, Türkiye A B C C D E F G H. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Türk'ün gücü, Türk'ün gücü. Hay babanı. Türk'ün gücü, Türk'ün gücü, Türk'ün gücü. Cinle oynamasını sanırım hiç bilmiyorum. Birazcık oynayalım. Seversiniz bana. E, tabii siz söve sövmezsiniz. Öyle adamlar değil, öyle insanlar değilsiniz.
Ben söverim. Siz sövmeyin. Küfür kötü bir şeydir. Ben argo konuşabiliyorum sadece. Küfür bile konuşamıyorum. Aa! Aa! Video oldu altı dakika. Ben daha bir tane maç kazanamadım. Gençler bir sorun çıktı. Onun yüzünden. Bir, bir maç kaybettim. Neyse devam ediyoruz. Bu balonların sıkması, sıkmasıyla oluşan şeylere fidget deniyormuş. Gençler TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Yakında söylerim zaten. Şimdi söyleyemiyorum. Adım birazcık değişik. Hamster Gangs diye bir şey var ya, ondan dolayı. Biraz çok fazla kişi olduğu için ondan. O hamsterlardan çok fazla kişi olduğu için yapamıyorum. Daha doğrusu kendimi bulamıyorum keşfette falan da. Bir her, büyük ihtimal bugün değiştirir. Bir sonraki videoya yaparım. Daha doğrusu söylerim. Anın öl. Ay ananı babanı ulti basacak, ulti basacak, ulti basacak. Aa! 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 Gençler şunu da alalım. Ve videoyu da bitirelim. Evet gençler, bugün YouTube videomun ikinci günü, yani ikinci videosu. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, taramayı ve like butonuna gömçürmeyi, gömçürmeyi, gömçürmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ha bitirmemişim pardon.